Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Yaşam Becerileri dersi birinci ünite ders özetiyle başlayalım. İlk ünitenin konusu yaşam becerilerinin tanımı ve önemi. Öncelikle tanımlara bakacağız. Beceri kavramının tanımıyla başlayalım. Beceri, bireyin yatkınlık ve öğrenime bağlı olarak bir işi başarma, bir işlemi gereğine uygun olarak gerektiği gibi sonuçlandırma yeteneği olarak tanımlanmaktadır. Motor beceriler, iletişim becerileri, bilişsel beceriler gibi farklı beceri türleri bulunmaktadır. Bunun yanı sıra teknik olan ve olmayan beceriler de vardır. Teknik beceriler, bir işi yapabilmek için gerekli olan teknik yetenek ve bilgiyi içermektedir. Teknik olmayan beceriler ise bireyi kendisiyle aynı bilgi ve deneyime sahip olan diğer bireylerden ayıran kişisel özelliklerdir. Örneğin yabancı bir dilde akıcı konuşabilmek teknik bir beceriyken diğer bireylerle etkili iletişim kurabilmek teknik olmayan bir beceridir. Teknik beceriler bireyin bildikleri olarak tanımlanabilirken teknik olmayan beceriler bireyin teknik becerileri nasıl kullandığı ile ilgilidir. Teknik beceriler belirli bir alan veya aktivite için kullanılırken teknik olmayan beceriler tüm alanlarda ve becerilerde kullanılabilmektedir. Teknik beceriler yapılan iş alanı ile ilgili sınırlandırılabilirken teknik olmayan beceriler bireyin kişisel ve sosyal yaşamına da etki etmektedir. Teknik beceriler zamana veya teknolojik gelişimlere bağlı olarak geçerliliğini yitirebilirken teknik olmayan becerilerde böyle bir durum söz konusu olmamaktadır. Arkadaşlar burada e, teknik beceriler ve teknik olmayan becerilerin farklarını sorabilirler. Bunları ayrı ayrı bilmemiz önemli. Yaşam becerileri teknik olmayan becerilerdir. Öte yandan alan yazında yaşam becerileri için farklı adlandırmaların da kullanıldığı göze çarpmaktadır. Örneğin bazı kurumlar ve örgütler yaşam becerileri yerine teknik olmayan beceriler, sosyal beceriler, sosyal yeterlilikler, yirmi birinci yüzyıl becerileri gibi isimler kullanmaktadır. Yaşam becerileri Dünya Sağlık Örgütü tarafından bireylerin günlük yaşamda karşılaştıkları zorluklar, sorumluluklar ve olumsuzluklar karşısında uyum sağlamalarını ve olumlu davranış sergilemelerini sağlayan beceriler olarak tanımlanmaktadır. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu yani UNICEF ise yaşam becerilerini bireylerin sağlıklı ve üretken bir yaşama sahip olabilmesi için sahip oldukları psikososyal ve kişiler arası ilişkilerdeki beceriler olarak tanımlamaktadır. Bu tanımdan yola çıkarak yaşam becerilerini etkili iletişim kurma, bilinçli karar verme, baş etme becerilerini geliştirme ve öz denetim olarak sıralayabiliriz.
Tanımlar ortak bir şekilde yaşam becerilerini bireyin bir hedefe ulaşmak veya bir amaç doğrultusunda bilgi, beceri, davranış, değerler ve uzmanlığını kullanabilmesi şeklinde ifade etmektedir. Yaşam becerileri değerlendirildiğinde bazı becerilerin ortak olduğu görülmektedir. Bu ortak beceriler şunlardır: Temel beceriler, kişilerle ilgili beceriler, bilişsel beceriler, kişisel beceriler ve iş hayatı ile ilgili becerilerdir. Yaşam becerileri genel olarak aşağıdaki üç özelliğe sahiptir. Kavramsal düşünme becerisine sahip olma ve bu düşünme becerisini somut davranışa yansıtma. Çevre ve toplum ile etkili bir ilişki içerisinde olma ve bunu sürdürebilmek için gerekli motivasyona sahip olma. Problem çözme, eleştirel düşünme ve özgüven sahibi olma gibi bazı psikolojik ön koşul davranışlara sahip olmadır. Yaşam becerilerinin önemi. Yaşam becerileri, bireylerin kendini gerçekleştirme, kendini tehlikelere karşı koruma, olumlu davranış edinme eğilimine sahip olma, sağlıklı karar verme ve sağlıklı ilişkiler kurmasına yardımcı olmaktadır. Yaşam becerileri bireylerin zor durumlarla baş etme becerisini de geliştirmektedir. Bireyin güçlü ve zayıf yönlerini fark etmesini sağlayarak kendini tanımasına katkı koymaktadır. Ayrıca yaşam becerileri bireyin hem karar alma konusunda kendine güvenmesini hem de aldığı kararın sonuçlarıyla baş edebilmesini sağlamaktadır. Yaşam becerilerinin bileşenlerine bakalım. Temel yaşam becerileri. bir. Karar verme. Karar verme becerisi, bireyin mevcut seçenekleri değerlendirmesi ve seçenekler arasından kendi için en uygun olanını seçmesi olarak tanımlanmaktadır. Karar verme süreci altı aşamadan oluşur. Birinci aşama, karar verilmesi gereken durumu tanımlama. İkinci aşama, alternatif karar seçeneklerini tanımlama. Üçüncü aşama, alternatif karar seçeneklerini değerlendirme. Dördüncü aşama, alternatif karar seçeneklerinden birini seçme. Beşinci aşama, seçilen kararı uygulama ve son aşamada uygulanan kararı değerlendirmedir. Evet arkadaşlar, temel yaşam becerilerinden ikincisi problem çözmedir. Birey için rahatsızlık oluşturan ve problem olarak algılanan durumdan bireyin bir dizi zihinsel aktiviteleri kullanarak arzu ettiği duruma ulaşmasıdır. Üçüncü becerimiz ise Yaratıcı düşünmedir. Yaratıcı düşünme, bireylerin hayal güçlerini fikir oluşturma, problem çözme, seçenekleri değerlendirme, kendilerinin ve başkalarının düşüncelerini değerlendirme süreçlerinde kullanması olarak tanımlanmaktadır. Yaratıcı düşünme, akıcılık, esneklik, özgünlük ve detaylandırma bileşenlerinden oluşmaktadır. Bunları mutlaka bilelim. Dört seçenekli olduğu için sınavda çıkma olasılığı yüksek. Dördüncüsü eleştirel düşünme. Bilgiyi nesnel bir şekilde analiz edebilme becerisidir. Eleştirel düşünme altı temel beceriyi gerektirmektedir. Bu beceriler yorumlama, analiz etme, değerlendirme, çıkarımda bulunma, tanımlama ve kendini düzenlemedir. Etkili iletişim. Bireyin kendini sözel veya sözel olmayan yollarla içinde bulunduğu duruma uygun olarak ifade etmesi olarak tanımlanmaktadır. Altıncı becerimiz kişiler arası ilişkiler. İki veya daha fazla kişinin ilişki kurmasını içermektedir. Kişiler arası ilişkiler özel olan ve olmayan ilişkiler olarak ele alınabileceği gibi yüzeysel ve yakın ilişkiler olarak da ele alınabilmektedir. Yedinci becerimiz öz farkındalık. Bireyin biricik ve eşsiz kimliği ile ilgili farkındalığa sahip olması şeklinde açıklanmaktadır. Öz farkındalık, kişinin kendi dikkatinin ve odaklanmasının nesnesi olma kapasitesini ifade etmektedir. Empati, bir kişinin kendisini karşısındaki kişinin yerine koyarak olaylara onun bakış açısıyla bakması, o kişinin duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlaması, hissetmesi ve bu durumun ona iletilmesi süreci olarak tanımlanmaktadır. Dokuzuncusu duygularla baş etme. Bireyin yaşadığı olumlu ve olumsuz tüm duygularla kendine özgü baş etme mekanizmaları geliştirmesi olarak açıklanmaktadır. Onuncusu stresle baş etme. Bireyin fiziki ve sosyal çevredeki uyumsuz koşullar nedeniyle bedensel ve psikolojik sınırlarının ötesinde harcadığı gayret olarak tanımlanmaktadır. Evet arkadaşlar, burada Amerikan Sağlık Organizasyonu'na göre yaşam becerilerinin bileşenleri var. Burada sosyal beceriler başlığı altında iletişim becerileri, uzlaşım becerileri, girişkenlik becerileri, kişiler arası ilişkiler, işbirliği becerileri, empati ve perspektif almadır. Bilişsel becerilerde karar verme ve problem çözme becerileri ve kritik düşünme yer alıyor. Ve son başlıkta da duygularla baş etme becerileri var. Burada da stresle baş etme, duygularla, özellikle öfkeyle baş etme, kişinin kontrolünü geliştirebileceği beceriler yer almaktadır. Yine bunları da bilmemiz önemli.
Evet arkadaşlar, ilk ünitenin sonuna geldik. Diğer ünitelerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.